Arkadaşlar beş G'ye geldim. Şimdi kartımı okutuyorum. Okuttum. Şimdi giriyorum. Arkadaşlar giriyorum, hemen tabletimi koyuyorum ve çantamı koyuyorum. Biliyorsunuz ki hediyelerimi açacağım. Telefon tutacağımı koyuyorum şöyle. Şimdi size buradan güzel bir video çekeceğim. Şöyle sandalyemi şöyle oturayım. Evet çocuklar, sırada kitaplarınızı okuyun. Ee, şimdi e, kitap olmayanlar var mı? Biz tamam, kütüphaneden alın tatlım. Arkadaşlar burada bir kütüphane var. Şurada böyle kitaplar var. Oradan alıyorlar. İlk önce arkadaşlar e, Yaren'in bana yaptığı hediyeyi açıyorum. Böyle Begüm hocam yazıyor böyle kalp kalp. Şu altında ne yazıyor bilmiyorum. Galiba Eylem Gül yazıyor çünkü onların eski hocaları Eylem hocaydı. Bana yapmış, sonra bana çevirdi. Evet hemen açıyorum. Buradan açın demiş bir de. Çok tatlı bir öğrenci. Vallahi. Şöyle şu kapağı. Buraya Eylem. Evet bakın Eylem Gül. Eski öğretmenleri Eylem. Ve burada burada sizi çok seviyorum. Ve burada da arkadaşlar I love you. Ve öğretmenim sizi, sizi çok seviyorum. Sıkıntı değil, bunu siz, Zizi yapmış yani çok sıkıntı. Çünkü bire geliyor hani arkadaşlar. Açabilirsem lütfen. Aa, açamıyorum. Net bu arada uzun video olarak gelir arkadaşlar. Evet böyle açtık hemen, içinde neler varmış. Arkadaşlar böyle bir kartım var. Bunu panomu asacağım. Sonra böyle pano vlogla yaparım. Burada da böyle bir not var. Sizi çok seviyorum. I love you canım öğretmenim. Müzik öğretmenim yazıyor. Şimdi böyle müzik de öğretmenim. Arkadaşlar şunun kalpler var. Şöyle göstereyim nasıl kalpler. Sonra arkadaşlar böyle kalplerimiz var. Şöyle göstereyim. Hemen bunları kenara alalım. Şimdi diğer hediyelerimizi açacağız. Şimdi arkadaşlar ben buradan bir tane seçiyorum. Ama bu arada seçmeden önce durun burada çünkü bir tane daha hediye var. Arkadaşlar ben buraya şöyle bantlarım, bir de buraya bant. Bunu böyle kalem yapmış. Artık imzalarımı böyle atacağım ve pembe çok tatlı. Ben bunu geri çantama koyacağım. Bu arada bunları da vereceğim. Hocam hiç merak etmeyin. Şimdi ben buradan şöyle bir şekilde bunu seçtim. Arkadaşlar yedi numara çıktı. Ben şöyle açayım hemen. Hemen <laughs> hemen açıyorum hemen. Bu arada videoda bazı yerleri durdurarak çekiyorum. Arkadaşlar çok tatlılar. Şöyle post-it. Hmm. Evet. Sonra arkadaşlar şöyle bir tane daha altı numara geldi.
Hı hı. Arkadaşlar şöyle fırla çıktı. Öğrencim bunu kullanıyordu. Vallahi ben öğrencilerim böyle kullan almak böyle ben, ben, beni daha çok mutlu ediyor. Evet, sonra şu. Arkadaşlar sekiz numara, burada bir kart var bence. Papara çıkarmış olamazlar. Ki ben paparam yok. Şaka yapıyorum bu arada, var. Arkadaşlar nereden yapacağım bilmiyorum çünkü kartı yırtarsa, ha tamam, kartı yırtmamışım şimdi. Kartı da piritlemişim. Piritlemiş. Kartı yırtarsam üzülürüm ama kartı da piritlemiş mi yok. Şöyle Jenny. Bu arada bunları hemen çantama atayım. Unutmadan kalemimizi de atalım. üç dakika oldu neyse. Şöyle iki numara. Hemen bunu bu arada iki numarayı da açıp part ikiye çekeceğim. Evet, böyle bir kalemimiz çıktı. Hemen part ikiye gelin.